Şu kanlı zar ettiğin işler,
Antalya İhtiyaç Sahipleri Yardımlaşma Grubu'ndan herkese merhaba sevgili canlar. Kepez Sinan Mahallesi'mize tekerlekli sandalyeyi birazdan teslim edeceğiz. Hayırseverlerimize desteklerinden dolayı teşekkür ederim. Allah hayrını kabul etsin. İyilik iyidir.
yağmur gibi yağar başıma taşlar. Dostum bir fiskesi yarar beni, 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 yar beni, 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 dost beni,
Başka bir şeye ihtiyacın var mı? Var mı? Nasıl, iyi mi? Tamam, sen git. Hafif portatif. Biraz temizlersin yaparsın. Tamam. Hadi.
Dostum bir fiskesi yarar beni, beni, beni.
Başka bir şeye ihtiyacın varsa söyle. Servet Kurt, 2004 yılında Antalya'ya yerleştim. Evliyim, iki çocuk babasıyım. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyorum. Ulaşım Daire Başkanlığı'nda orada görev yapıyorum. Eşim de orada çalışıyor sosyal hizmetlerde, Büyükşehir Belediyesi'nde. Antalya İhtiyaç Sahipleri Yardımlaşma Grubu'nu 9 ay önce kurduk. Kurmamızın nedeni bir boşluk olduğunu hissettik Antalya'da. Dernekler var ama o da her kesime hitap etmediğini düşündük ve bu grubu kurduk. Şu anda benle birlikte iki tane daha arkadaşım var. Üç kişi bu grubu yönetiyoruz. Ya toplumun en çok şu anda grubumuzda 18.760 üyemiz var. Onlardan destek alıyoruz. Başka bir desteğimiz yok. Çünkü bir ihtiyaç sahibi olduğu zaman grup üzerinden yayınlıyoruz. Durumu olan, yardım etmek isteyen hayırseverlerimiz bize ulaşıyor. Ya biz daha çok bizden engelliler, engelli aileler, işte hasta bezi, tekerlekli sandalye, workle gibi, bebek bezi, hasta bebek maması, bebek bezi gibi.
Ya sosyal medya üzerinden bize yazıyorlar. Biz tabii takip ediyoruz. Gidip bakıyoruz. Bizim şeyimiz yok. Arabamız yok. Gönüllü nakliyecilerimiz var. Yani onlar bize yardım ediyor. Daha çok hayırsever, ihtiyaç sahibi aileler arabalarını ayarlıyorlar. Biz alabiliriz diyorlar mesela. Onlara veriyoruz. Ama gidiyoruz, görüyoruz. Ailenin hiçbir şeysi yok. Taşıyacak gücü yok. Araba yok. O ailelere biz yardım ediyoruz. Tabii benim de arkadaşlarım var. Belediyede çalışan arkadaşlarım var. Onlar da bize gönüllü yardım ediyorlar. Taşıyorlar, indiriyorlar, kuruyorlar. Bu gibi. Ya şimdi biz yeni bir grup olduğumuz için şu anda o şeye soruya cevap veremeyeceğim ama toplumun her kesiminden yardım oluyor. Ama şu anda insanlar yardıma muhtaç. Çünkü niye? Biliyorsunuz bir emekli maaşı 14-15 bin lira. Bu maaş da yetmiyor. Bugün bir Antalya'da totalde kira kaç para? 14, en düşük kira 10 bin lira. Veya bir gecekondu 8 bin lira. 15 bin lira kira var. Bu adam nasıl geçinsin? Veya nasıl mama alsın? Bir hasta bezi şu anda kaç para? 30'lu hasta bezi şu anda ortalama 500 ile 700 TL arasında. Nasıl alsın bunu aile? Alamaz. Ve bugün bir tekerlekli sandalye şu an 5000 lira. Nasıl alacak? Elektrikli sandalye almaya kalksa 20 bin lira. Tabii iyi niyetimizi suistimal edenler var. Yok değil, takip ediyoruz sosyal medyadan. Çünkü hem bana yazıyor hem başka gruba yazıyor, diğer gruplara yazıyor ve bunun ticaretini yapanlar var. Yani biz bunları tespit ettik. Onları gruptan atıyoruz. Vermiyoruz yani. Tabii bize ağır hakaretler ediyorlar. Yani her şeyi söylüyorlar. Benim ihtiyacım yok. Yani benim o tür şeylere ihtiyacım yok. Biz tamamen bu işe 9 yıl önce kurduk. İnsanlara yardım etmeye çalışıyoruz. Ya bu ortamda zorlandığımızda oluyor ama işte işin içinden çıkıyoruz yani. Bazen aileler mesela güvenmiyor mesela. Bana ulaşıyor. Ben de gelmek istiyorum diyor. Yani beraber birlikte gidelim diyor. Tabii kırmıyoruz. O aileye götürüyoruz. O aileye bakıyor. Zaten biz her verdiğimiz bir eşyayı, bir ürünü mutlaka videosunu çekip aileye atıyoruz. Bilgilendiriyoruz ki nereye gittiğini bilsin. Bağış yaptığı yeri. Tabii artıyor. Artıyor. 9 önce kurduğum zaman hiçbir şey yoktu. İnsanlar bizden çok talepleri çoktu. Karşılayamıyorduk mesela. Çünkü yani yeni kurulan bir grup hiçbir talebi karşılayamıyorsun. Ama şimdi öyle değil. Şimdi mesela bir şey yazdığın zaman ihtiyaç var dediğin zaman hemen arıyorlar mesela, biz yardımcı olalım. Yani yardımcı oluyorlar yani. Ya tabii şimdi Antalya'nın sahil kesimi öyle. Konyaaltı'ndan Lara tarafına doğru mesela öyle. Zengin kesim orada. Mesela biz yardımların çoğunu oradan alıyoruz.
Oradan çok yardım geliyor. Tabii görünmeyen yüzü Kepez. Kepez'de çok ihtiyaç sahibi var. Kepez'i bırak, Antalya'nın ilçelerine doğru yayılmaya başladık. Yani Serin, Abdurrahmanlar, Gebiz, o mahallelere de biz artık yardım götürmeye başladık. Yani temennimiz Antalya'dan Kaş'tan Gazipaşa'ya kadar hizmet götürmek, insanları buraya adapte etmek. Çok etkilendiğim bir olay. Sosyal medyada bir ailemiz yazmıştı. O da Azeri bir aile. Oğlu trafik kazası geçirmişti motordan. Çocuk yatalakmış. Ayakları tutmuyor. Tutmadığı için çocuk gezemiyor. Yani bir elektrikli sandalyeye ihtiyacı vardı. Sağ olsun bir hayırseverimiz Instagram'dan bize ulaştı. Beraber aileye götürdük, teslim ettik. Aile çok mutlu oldu. Çocuk çok sevindi. O bizi mutlu etti yani. Ya tabii ben yıllar önce ablamı sirozdan kaybettim. Tabii o zaman bizim paramız vardı. Yok değil, şimdi paramız var. Ama bu iş parayla olmuyor. Yani parası var, evi var, arabası var ama çözüm değil. Öldükten sonra kime kalıyor? Oğluna kalıyor, başkasına kalıyor mesela. Ama biz öyle, şimdi biz bu grubu kurduk mesela. Adam zengin, vermek istiyor. Biz buluşturuyoruz, götürüyoruz, teslim ediyoruz. Ya tabii şimdi herkes alamıyor mesela. Durumu olmuyor. Az önce bahsettiğimiz gibi işte etkilendik, işte rapor olmadığı için ilaç alamıyor. Mesela belediyelerde prosedür var biliyorsun. Prosedür ne diyor mesela? İşte evi var, bilmem neyi var, vermiyor mesela. O aile bizi hani üzülüyoruz mesela. Mesela gece saat 11'de mesela biri Instagram'dan ulaştı bana. Tekerlekli sandalyeye ihtiyacı varmış. Bir de tıbbi mama ihtiyacı vardı. Bir yazdı bana. Rapor olmadığı için ilaç alamıyormuş. Bu hastaya tıbbi mama alamıyormuş. Bakkaldan şey alıyor. Danone var ya, buzlu Danone. Gücü de yetmiyor onu almaya. Buradan gücü yetmediği için bir de yataktayım, gideyim mi gitmeyeyim diye düşündüm. Çıktım. Arabayı yükledim, malzemeleri, gittim. Saat işte 10.30 11'de. Rica ettim, hani izin istedim hastaneye girmek için. Girdim. Hastaya teslim ettim. Çünkü hastanın çok ihtiyacı vardı. Bu da bir annemiz. Eşi tuvalete sırtıyla götürüyormuş. Kucağıyla taşıyormuş. Ve bunu anlattılar bana. Verdim. Şimdi mutlular mesela. Ya şimdi mutluluğu gördükten sonra daha çok yardım yapasım geliyor insanlara. Daha çok koşasım geliyor. Tabii eşim bana kızıyor işte, bize zaman ayırmıyorsun. İşte sen durmuyorsun, çocuklarla ilgilenmiyorsun. Ama bir kişiyi mutlu etmek bizi mutlu ediyor.